Evet dostlarım, ev atlarımızı beslemeye çıktık. Mamalarını döküyoruz. Burcu da sularını dolduruyor tertemiz. İçme kaynak suyu bu. Evet, ee, bu hayratı yaptıran Kezban Çiftçi Hayratı iki bin üç Kastamonu. Allah kabul etsin inşallah. Allah razı olsun. Hadi çocuklar gelin bakalım. Afiyet olsun. Suları da tamam. Dostlarım, herkesin bayramı kutlu olsun. İyi bayramlar diliyorum. Lütfen evde kalın. Evden çıkmayın. Evet, A V M'ler açıldı. Yasaklı günler olmadığı zaman A V M'lere girebiliyorsunuz. Ama lütfen gitmeyin A V M'lere. Kimseye güvenmeyin. Kimseye tokalaşmayın. Sosyal mesafeyi kollayın. Ve lütfen A V M'lere girmeyin dostlarım bu hastalık bitene kadar. Sizleri seviyorum dostlarım. Sevgiler, saygılar.